Dezenfekte edilmemiş tek bir toplu taşıma aracı bile e, bırakmayacağız. Bunu bütün vatandaşlarımın bilmesini istiyorum. Aralarında taksi, taksi dolmuş ve minibüslerin de olduğu yirmi beş binden fazla araç biraz başka bir kapsamda duruyordu. Ama bunları da dezenfekte etmek için İstanbul'un çeşitli noktalarına bugünden itibaren yüz adet dezenfekte istasyonu kurduk, kuruyoruz.
Şu anda kırk altı noktada bu dezenfektasyon istasyonları kurulmuş durumda. Bunlardan bazıları e, gezici mobil istasyonlar. Minibüslerimizin olduğu hatlarda dolaşarak her gün farklı noktalarda bu dezenfektasyon işlemlerini yapmaya başladılar ve devam ediyorlar da. E, bu hafta içerisinde bu noktaları yüze çıkartacağız. Hem e, belediyemize ait sosyal medya hesaplarından e, hem internet sitelerimizden e, bu noktaları yayınlamaya başladık.
Daha iyi oldu böyle. En azından bir korku, içimize bir korku vardı. En azından bir şimdi daha içimiz rahat çalışacağız.
Araç yıkama alanlarını e, anlaşmalar yaparak onları dezenfekte e, istasyonlarına dönüştürüyoruz ve hızlıca e, tüm taksilerimizi dezenfekte ediyoruz.
Bugün geçerken, müşterimle beraber geçerken burada böyle bir faaliyet olduğunu gördüm. Sevindim, hemen müşterimi bıraktım geldim direktmen.
O kadar insan biniyor sonuçta, ne olduğunu bilmiyorsun. Böyle daha iyi oluyor.
Sağlık için çok mükemmel bir şey.
Sticker yapıştırıyoruz ve uzun süre e, bu dezenfektasyon e, kendini e, korumuş oluyor. Dolayısıyla bu hizmetten e, bütün sürücülerimizin faydalanması için çağrıda bulunuyoruz. Lütfen bu noktalarımıza gelip bu hizmetten faydalansınlar.